Merhabalar. Arjantin'den herkese gün batımında selamlarımı iletirim. Türkiye'de şu an 20 Şubat. Bende de 20 Şubat'a 5 saat kaldı. 20 Şubat'ın benim için bir anlamı var. Yaklaşık 19 sene önce bir 10 Temmuz günü hayatıma giren eşimin doğum günü. Çok istemiştim bu senede doğum gününde yanında olmak, ona sarılarak, ona bakarak, onu sevdiğimi söyleyerek yeni yaşını kutlamak olmadı. Kısmet değilmiş. Neyse, Allah'tan internet var da bol bol WhatsApp'tan görüşerek eşimin doğum gününü kutladım. Sağ olsun arkadaşlarımız da eşimi yalnız bırakmadılar. Doğum günümüzü kutladılar. İnşallah seneye eşimin yanında olurum. Gözlerinin içine bakarak onu sevdiğimi söylerim ve doğum gününü kutlarım. Maalesef biz denizcilerin mahsus kaderi bu. Hiçbir planımız birbirini tutmaz, olmaz. Hayatın kaderini neyse öyle devam eder. Sevinçte de, ölümde de, kederde de, tasada da maalesef kader neyse o yolda ilerleriz. Buradan bütün deniz camiasındaki arkadaşlarıma selamlar gönderiyorum. İnşallah hep sevdikleriyle birlikte olmalarını dilerim. Sevgiyle, saygıyla kalın. Arjantin'den selamlar. Hoşça kalın.